Arkadaşlar bugün yanımda Tuğra'yla Brawl Stars oynuyoruz. Hatta görüyorsunuz yanımda Tuğra var. Haydi gelin geçelim. Hazır mı bas basıyoruz. Şu an yükleniyor. Savaş topunda oynuyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Konya'da e, muhteşem bir kar yağıyor. Gerçekten çok güzel yağıyor. Başladık arkadaşlar şu anda. Bakın. Bak şunu tekte öldüreceğim arkadaşlar. Ama öldüremedim. Bak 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 bak. Lan. Arkadaşlar.
Atamayacağız golü.
Lan öldüm arkadaşlar. Of. Öldüm. Ha başladım. Top nerede?
Burada bende.
Versene bana.
Ay ulti var, ultiyle atacağım.
At.
Bekle.
Lan beni öldürecekler.
Attım.
Yes be. Arkadaşlar bir gol attı arkadaşım. Topu alacağım.
Alamazsın. Gol geldi.
Ya ah be.
Sakın ölme.
Koş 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 koş.
Sakın.
Öldüm ki.
Aha attık golü.
Arkadaşlar.
Bir gol daha geldi.
Şimdi senin yanına uçacağım. Uçabilirsem. Yok uçamamış.
Atamadım ya. Dikkat et, ölme. Ölürsen ultini at, orada bekle.
Attım.
Tamam.
Koş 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 koş. Top boşta kalmıştı.
Bekle, ultim var.
Ya ben alayım ya. At.
Maç bitti.
Yes. Kaç kaç?
İki bir. Ben yendim.
Kim yendi? Oo, arkadaşlar yendik.
İki, iki gol de ben attım. Sen hiçbir şey yapmadın.
sekizde sekiz kupa verdi arkadaşlar.
Bence bir Navkant alsana.
Ne?
Navkant.
Nasıl yani?
Böyle
Arkadaşlar Tuğra da konuşmak istiyor.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şu ana kadar on dokuz abonem oldu. Başlıyoruz.
Ben daha karakter seçmiyorum.
Arkadaşlar ben de yeni bir karakter seçiyorum. on iki karakter gelmiş. Benim şu anda...
Tamam seçtim hadi.
Dur ben de seçeceğim. Aa gel şunu bana açalım hadi.
Daha bin üç yüz kupaya geleceğim.
Hayır hayır şunu şunu.
Anam daha param yok geç.
Ha şu yirmi dokuzu.
Bakıyorum.
Şu yirmi dokuzu benim otuz var. Arkadaşlar yeni bir şey yapıyoruz.
Bir tane elmasım kaldı.
Çok güzel ya.
Bu çok güzel.
Al. Değil.
Yo. Ama onu geliştirirsem acayip.
Sen başka karakter al. Sana göstereyim.
Gücünü mü?
Hı hı. Geç. Başka karakter al.
Şu an bunun seviyesi beş. Yok. Seviye sekize alalım.
Benim bunda seviye sekizim. Hadi.
Benimki iki yüz on yedi kupa kasmış. Bu. Baş.
İki bir önce kupa kasmadım. dokuz bin kupa kasmadım.
Ha, benimki iki yüz on yedi.
Hadi hazırım. Tamam. Başlayalım. Sakın ölme.
Tamam.
Bak bilerek kaybetmeyelim diye güçlü karakter seçtim.
Hı.
Ölme.
Bak sen de e, bana bir gücünü göstersene.
Gel. Bu toplar üç bin hasar verir.
Oo güzelmiş ha.
Ama iyice geliştirirsen dört bin.
İyice geliştirirsem.
Ama dibimden geldi hasarı. Zaten
Ya öldüm arkadaşlar.
ben de öldüm. Olsun birisini öldürdüm. Öldüm.
Karlar eridi.
Hı hı. Evet, ultim var benim.
Benim yok. Seni keşke doldurabilseydim. Aa doldurdum mu? Doldurdum bir attım.
Tamam.
Turu kazandık arkadaşlar.
Hayır. Öbür bir tur daha var.
Arkadaşlar arkada tesbih çekiyorum. Ondan sonra savaş topu oynayalım mı? Bir daha. Bak o çok güçlü. Bak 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 bak.
Zehirlendim. Niye öldüm?
Ya onun üstüne atlayacaksın. Tam atlarken öldüm. Arkadaşlar Konya'da e, şey azaldı. Benim ismim King kırk iki. Turan'ın ismi neydi?
Tyson Y T.
Tyson yedi.
Y T.
Y T. Arkadaşlar benim camım kırıldı. İki gün boyunca video çekemedim. Pardon yani bir sürü gün boyunca hastalanmıştım. O yüzden çekemedim. Yani bakın hatta öksürüyorum. Takıma bir kişi gelmiş.
Gelmedi.
Savaş başladı. Geliştirim başladı.
Hadi.
Neyse. Ben yeni bir seçeceğim.
Seç.
Açtığımızı seçeyim mi?
Seç.
Uuu.
Nerede?
Yok yok. Yok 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 yok. Nerede o?
Hadi hazırım.
Bir dakika. Onu güçlendireceğim.
Buradaki karakteri olanlar
Bir dakika. Seviye altı yapalım hemen şunu.
Şunu da bir yükseltelim. Ah be, sekiz yüz daha gerekiyor. Seviye yedi yapmışız bunu. İyi. Haydi geliyoruz. Hazırıma basıyoruz arkadaşlar.
Ben de bastım.
Tura. Arkadaşlar Tura'ya bir şey söyleyeceğim. Çok küçük geliyor.
O zaman al elindeki karakter.
Senin elinde mi? Benim elimdeki mi?
Benim elimdeki.
Bak şuna bir sıkarsam gider.
Dikkat et, orada karakter var.
Öldüm.
Ölme.
Öldüm.
Ölmedim, vur ona. Tek kaldı. Ver yapayım, getir tableti.
Arkadaşlar bir dakika şunu.
Öldüm. Getir dedim ya tableti.
Ya.
Mühim dedim.
Ben getirene kadar öldürdük zaten. Şunu alayım. Bak çok güçsüz. Burada kavga çıktı. Lan şuna bir şey yap. Bismillah. Öl.
Tableti getir, öleceksin. Ben sana dedim ya tableti getirene ölmeyeceğim.
Arkadaşlar ya. Kesin iki kupa gitti ve doğru. Come over.
Game over.
Game over. Arkadaşlar pardon.
Hadi.
Hmm, oo. Bir dakika. Uy, al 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 al. Ender. Al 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 al. Of be.
Hadi.
otuz elmas da açılıyormuş.
Hadi.
Bir dakika. dört haydi.
Hadi azıcık hızlı ol.
Ee, tamam. Bunu yapayım, evet evet. Yok ya. Arkadaşlar hala seçiyorum diye kandırdım Turay'ı.
Zaten biliyorum hazır verdiğini. Hazır versin de karakteri seçemezsin. Tamam, aldık bu maçı.
Ah be.
Emin.
Kesin aldık. Ama karşıda da güçlü kişiler var.
Yok yok.
Gel. Gel. Bil bil bil. Bil bil bil.
Tamam, ben aldım onu. Dikkat et.
Arkadaşlar öldüm.
Niye öldü?
Ya ne yapayım ya?
Tamam, sadece ben kaldım.
Yaparsın.
İnşallah.
Bence de.
Ultim var. O yüzden bitti.
Kim?
Benim ultim var. Bitti.
Arkadaşlar ben e, böyle iki dakikaya geliyorum. E, Tuğra size konuşur.
Yendim.
Arkadaşlar geldim. Heh.
Tamam. Öldürdüm hepsini.
Ben hiç oynamadan.
Ben öldürdüm de. Son otuz altı hasar verdim. otuz altı
sekiz. Bana sadece sekiz kupa verdi. Ben ne zaman bin üç yüz kupa olacağım? Arkadaşlar bin <coughs> bin üç yüz kupa olunca şu açılacak. Nerede? Heh, açılsın.
Videoyu burada bitirelim. Sonra bir de yapalım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sizleri seviyorum. Bu açılacak.
Hadi kapat.
Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. Hadi bay bay. Bunun devamını hemen atıyoruz. Atmaya da biliriz.